Bugün Sau Turizm nerede?
Sakarya nerede? Teşekkür ederiz.
Hiera eski Greek dilinde, Yunan dilinde kutsal. Polis kent demek. Kente
Günaydın arkadaşlar. Bugünkü gezimiz Pamukkale Hierapolis Antik Kenti. Rehberimiz eşliğinde Pamukkale ve Antik Kenti bugün gezeceğiz. Girişimizi yaptık. Biletlerimizi aldık. Biletli giriş burada 80 TL. Tek girişlik biletli giriş 80 TL. Müze kartı almak isterseniz 60 TL bir fiyatı vardır. Müze kartının bir yıl boyunca geçerlilik süresi vardır. Yani gelmişken müze kartı almanız daha mantıklı oluyor. Şimdi rehberimiz antik kent hakkında bilgiler veriyor. Kendisini dinliyoruz.
Hayır, biz bilmiyorduk. Kez yeniden inşa ediliyor. Milattan önce 2. yüzyılda kuruluyor ama milattan sonra 2. yüzyılda, 4. yüzyılda ve 7. yüzyılda geçirdiği büyük depremlerden dolayı şu an Denizli merkeze taşınmış durumda. Türkler buraya 12. yüzyılda geliyorlar ve diyorlar ki buranın altı su dolu. Ne inşa etsek yine yıkılacak. Çok yumuşak bir zemin. Daha sert bir zemin olan dağın eteklerindeki Denizli kale içi merkeze taşınıyorlar. O yüzden biz bugün gezerken burada herhangi bir Türk evi ya da cami görmüyoruz. Türklere ait hiçbir yapı yok. Burada yaşamadılar. Ama travertenlerin üzerine bir kule inşa ettiler. Gözetleme kulesi. Oraya gittiğimizde göreceksiniz 30 kilometre ileriye. Herhangi bir alet olmadan görebiliyorsunuz çıplak gözle. Çok güzel bir kontrol alanı. Eğer olur da ovadan bir saldırı gelirse ilk önce buradan haberleri olacak ki o yüzden sadece Türklere ait bir gözetleme kulesi var. Kent 12. yüzyılda terk edildi ama resmi kazılar 1957'de başladı. Uzun bir süre boş kalmış bir kent. O yüzden burada gezerken kazının %10'u, kentin %10'u daha çıkarılmış durumda. %90'ı hala toprak altında. Birçok eseri bulamıyorlar. Neden? Şimdi buraya geldiler. Burada çocuklar piknik yaparken, aileler piknik yaparken bir takım şeyler buldular. <laughs> O yüzden Pamukkale'de herkesin restorantı var. Yani biz biraz geç kaldık. O yüzden bugün direkt böyle yürüyebilirsiniz hiçbir yere bakmadan. %10'u kentin yeryüzüne çıkarılmış durumda. %90'ı hala kazı için bekliyor. 1957'de resmi kazılar başlıyor. O günden bugüne kazılar devam ediyor ama biliyorsunuz kazılar zaman isteyen ve çok maliyeti olan işler. İtalyanlarla Türkler birlikte çalışıyorlar burada. Yılın 2 ayı buradalar. Şimdi %90'ı toprak altında diyoruz. Bunu hemen şöyle anlayabilirsiniz. Hemen sırtınızı yasladığınız şehrin sur duvarları bu kadar alçak değildi. Yani şu an isteseniz buradan üstünden atlarsınız. Ama o dönemde burayı korumak için yapılmış sur duvarları.
Şu an daha alçak konumdalar. Ya da hemen arkamda bulunan su kanalı. Bu kadar alçakta değil de insanlar yürürken ona dokunamıyordu. Biz şu an kentin üzerindeyiz. 12. yüzyıldan bugüne kadar 800 yıldır yukarıdan yağmurun, rüzgarın taşıdığı toprak seviyeyi doldurmuş durumda. Yaklaşık 1-1,5 metre biz kentin üzerindeyiz. Daha iyi bir örnekle biz sizinle birlikte bugün sizi biraz yoracağım. Tiyatroya çıkacağız. Tiyatroya o dönemde giriş yaptığımız kapılar bu tam karşıdaki tünellerdi, galerilerdi. Ama bakın şu an %60'ı yukarıdan taşınan toprakla kapanmış durumda. %10'unu gördüğümüz bir Hierapolis Antik Kenti'ni gezeceğiz sizinle birlikte. Hemen şurada gördüğünüz 5 sütunlu alan da kentin cimnazyumu. Bugün de kullanıyoruz bu kelimeyi, jimnastik. Beden eğitiminin ağırlıklı olduğu okullar. Bugünün askeri okulları gibi düşünebilirsiniz. Ama buradan baktığınızda binanın temelini görmüyorsunuz da yarısını görüyorsunuz. Yine dediğim gibi kentin %10'unu görebiliyoruz. Şimdi biraz yorucu ama inanın tırmanmaya değer. Bir 10 dakikalık tiyatroya kadar tırmanıyoruz. Daha sonra buraya geri gelmiyoruz. Yani olur da ben yukarıya çıkmak istemiyorum diyorsanız buraya geri gelmiyorum. Tiyatrodan sonra antik havuzu gezeceğiz. Travertenleri besleyen ana kaynak Kleopatra havuzu. Daha sonra travertenlere gidip oradan aşağıya iniyoruz. İlk ve son yoruşlu yolumuz burası. Buyurun devam edelim. Herkes çıkıyor sanırım.
Yolculuk başlasın.
Evet. Sabah kahvaltıları yapıldıysa sorun yok.
Sonra
Yamaç paraşütü alternatif yapma yani. Zor. Dediğim gibi balon turları da var ama sabahın erken saatlerinde. Bir pilot, siz pilotun önüne oturuyorsunuz, o kontrol ediyor her şeyi. Fethiye Babadağ'da görmüşsünüzdür Ölüdeniz'de.
Ben yamaç Öyle de gezmek. Aşkım ne yaptın çarpa çarpa ileride kalabalık.
Evet, şimdi zorlu bir parkur var. Bir 10 dakikalık bir yürüyüşümüz olacak. Antik tiyatroya şu an gidiyoruz.
Sen bugün iyi çıkarsın.
Zannetmiyorum abi.
Evet, zorlu bir parkurdan sonra hedefe geldik.
Wow, aman Allah'ım. Mehtap, ha görmedim onu.
Tiyatroya geldik.
Wow.
Evet, antik tiyatro.
Ben burada buralarda çalışıyor olsaydım öğrencilerimi burada bir şey yapardım. Mehtap biraz gelir misin?
Olduğu için daha güzel, daha toplu, çok fotoğraflık bir tiyatrosu var. Milattan önce 1. yüzyılda inşasına başlanıyor. Milattan sonra 1. yüzyılda inşası bitiyor. İnşası yaklaşık 200 yıl süren bir tiyatrodayız. Geçirdiği depremlerden dolayı. Şimdi Türkiye'yi gezerken iki tip tiyatro görürsünüz. Roma tipi ve Greek. Roma'dan daha önce. Ama Hierapolis tiyatrosu Greke-Roman, yani ikisinin karışımı. Eğer bir tiyatro bunun gibi dağın yamacına yaslandıysa Greek döneme aittir. Romalılar düz bir zemine apartman inşa eder gibi yaparlar. Daha fazla para harcarlar Romalılar. Gösterişi, ihtişamı sever. Hiç bundan kaçınmazlar. Ama Greek tiyatrolar zeminin avantajı kullanılır. Hemen oturma sıraları dağın yamacına inşa edilir. Sahne ayağa kaldırılır. Şimdi burada hem Roma tipi hem de Greek tipi. Sahnesi Roma tipi bir tiyatro. Çünkü Roma döneminde restorasyon geçiriyor. Tiyatro ilk yapıldığında dini seremoniler için kullanılıyor. Daha sonra gladyatör dövüşleri organize ediliyor burada. İzlemişsinizdir muhakkak. Gladyatörler aslında köleler. Özgürlüklerini tekrar kazanmak için dövüşmek zorundalar. Bazen başka bir şehrin gladyatörüyle, bazen de vahşi bir hayvanla. Şimdi en altta gördüğünüz bu küçük sütunların arkasında bu vahşi hayvanların tutulduğu kafesler var, görüyorsunuz. Tam karşıdaki büyük sütunların arasında ise heykeller var. Şimdi dönem Roma dönemi. Çok tanrılı din, paganizm. Herkesin bir tanrısı var. Şu an bize uzak gelebilir ama o dönemde muhakkak duymuşsunuzdur. Hiç duymadıysanız Eros'u herkes biliyordur, değil mi? Şimdi tarımla uğraşıyorsanız Demeter'e dua ediyorsunuz. Daha fazla mahsulüm olsun diye. Denizle uğraşıyorsanız Poseidon'a dua ediyorsunuz. Balık tutayım diye. Aşık olmak istiyorsanız, evlenmek istiyorsanız da Eros'a dua ediyorsunuz. Oklar isabet etsin diye. Şimdi herkesin bir tanrısı var ve bu tanrıların, tanrıçaların heykelleri yapılıyor. Pamukkale de buna çok uygun çünkü çok kaliteli mermer ve traverten taşı var.
Başka şehirlerin ihtiyaçlarını gideriyor. Heykel yapıp satıyorlar. İyi bir gelir kaynağı. Büyük sütunların arasında iki tanrıça heykeli görüyorsunuz. 4 taneydi. Demeter, Hera, Persefone ve Artemis. Şu an ikisi ayakta. Diğer ikisi tam karşıda kubbe şeklinde görünen bina var. Kubbe çatılı. Kentin hamamıydı. Hierapolis'te irili ufaklı yaklaşık 17 tane hamam var. Şimdi siz Karahayıt'ta kaldınız. Sizin kaldığınız otelde de termal su var. O dönemde bu görevi Hierapolis üstleniyordu. Her hamamda termal su var. Buraya gelenler bu sudan bu hamamlarda faydalanıyorlar. Şimdi ise Karahayıt'a gidiyorsunuz. Oradaki otellerin hepsinde bu termal sudan şifa için faydalanılıyor. Orası hamam yapısıydı. Daha sonra müzeye çevrildi. Bu bölgeden çıkarılan bütün eserler o müzede sergileniyor. Müze kartınız var. Size serbest zaman verdiğinde müzeyi de bir 10 dakika ayırarak gezebilirsiniz. Küçük ama güzel heykellerin bulunduğu bir müzesi var. Sahne binası iki katlıydı. Bakın bir katını görüyoruz. Yukarıya giden iki tane kırık sütun var. İkinci katı daha tamamlanmadı. İlerideki hemen çıkışta yan tarafta bulunan bilgi boardlarında burası tamamlandığında nasıl olacak? 1957'de ilk bulunduğunda nasıldı? Restorasyon görmüş hali şu an çünkü burası. O fotoğraflarda görebilirsiniz. Büyük sütunların arka tarafında ise tiyatro oyuncularının hazırlandığı kulisler var. Gösteri burada oluyor. Bizim gibi seyircilerse şu an çıktığımız yolu hiç çıkmadan dışarıdan size gösterdiğim o galerilerden giriş yapıyorlar. Bakın servo sol taraftaki kapıları görüyorsunuz. İçeriye girdiler ama herhangi bir yere oturamazlar. Dönem Roma dönemi, insanlar arası sınıf farkı var. Eğer zenginseniz en önlere oturuyorsunuz. Yıl 2020. Çok da bir şey değişmedi değil mi? <laughs> Eğer parayı verirseniz yine en önden izliyorsunuz. Şimdi en ön sıraya baktığınızda tam orta yerde yarım daire şeklinde taştan bir taht gibi koltuk görürsünüz. İmparator ve ailesi için. Daha sonra zenginler, daha az zenginler, köylüler ve köleler şeklinde. Ama diyorum ki köleler şanslıymış, ne güzel manzara. Öf, bir de esiyor. <laughs> Yaklaşık 10.000 kişilik bir tiyatrosu var. Ama dediğim gibi sınıf farkına göre oturuluyor. Ama her şeyi her yerden çok iyi duyabilirsiniz. Çok güzel bir akustiği var yarım daire orkestrasından dolayı. Şimdi bunu beraber deneyebiliriz. Korkmayın, şarkı söylemeyeceğim. <laughs> Yani siz bir daha gelin diye <laughs> şarkı söylemeyeceğim. Birlikte deneyebiliriz. Alkış yapıyoruz, dinliyoruz. Alkış yapıyoruz, dinliyoruz. Akustiği rahat duyabiliriz. 1, 2, 3. Harikasınız. <laughs>
Ay ne güzel ya. Gerçekten.
Harikasınız. Biz sadece 10 kişiyiz ama 10.000 kişinin bunu yaptığını düşünün aynı anda. O atmosferi hayal edin. 50 tane oturma sırası var. Ama şu an tadilat devam ettiği için restorasyon, biz bu tahta alana kadar, ahşap alana kadar ilerleyebiliyoruz.